Herkese merhaba arkadaşlar. Rahat bir nefes alın. Kendinizi azime bırakın adlı videoya hoş geldiniz. Bomba gibi video ile sizlerdeyiz beraber. Bugün ne yapıyoruz? Bugün beyler çok güzel bir şekilde sizlere hesap hediye ediyoruz. Şartları videonun başında açıklayacağım. Ne zaman vereceğimizi açıklayacağım beyler ve bunu direkt sizlerin gözlerinizin önünde vereceğiz. Yani bilginiz olsun. Kick'te vereceğiz, yayında vereceğiz. Şimdi ise şunu açıklık getirelim. Beyler hesap fiyatı falan söylemeyeceğim. Hesap çok güzel bence. İlk başlangıca göre, yani ilk hediyeme göre güzel. Zamanla beyler artacak, ilginize göre, alakanıza göre bakalım neler olacak. Şimdi yavaştan başlayalım o zaman. Hazırsanız başlayalım mı?
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Haydi bakalım, sözleşmeler dedik. Özel oyuncu listesine girmeyeceğiz tabi lan oraya. <laughs> Beyler buraya <laughs> espri yaptık ya.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Neyse takımım dedik. Takımın oyun planı biri sakat mı oğlum? Niye öyle lan o? Neyse. Formalara geldik. Formalar beyler görüyorsunuz. Play crazy filan falan. Formalar yüklenmiyor lan.
Zaten ben kendim istifa ediyorum.
Evet, formalar gördüğünüz üzere paralı bir forma yok herhalde. Geri geçtik. bir sıfır geride başladın Azim. Bak yapma bunu, yapma.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Şimdi beyler menajerlere geldik. Xabialonso, Ruben Amorim ve Jose Mourinho.
I am Jose Mourinho.
Babalar. Jose Mourinho, Xabialonso, Ruben Amorim çektik. Tamam. Güzel. Çok güzel başladık. Bak. Menajerlerin ikisi güzel. Ruben Amorim'i çok yani bilmiyorum. Haydi bakalım. Oyun planına geçeceğiz. Oyun planında kadro boştu. Şaka yaptım beyler.
O ne lan, dabbe mi?
Evet neyse, videonun buraya kadar izlediniz mi diye denedim sizleri beyler. Şimdi şartları açıklıyorum. Kanalımıza abone olmak, Kick adresimizi takip etmek, Instagram'dan da size ulaşmam için Instagram adresimiz şart değil ama size ulaşmam için takip etmeniz gerekiyor. Her neyse, yorumlar kısmına beyler Instagram adresiniz katıldım ya da ne bileyim Instagram adresim işte bu hesabı çok istiyorum gibi bir yorum. Instagram adresiniz kesinlikle olmak zorunda. Yoksa beyler geçersiz sayılır, bilginiz olsun diyoruz. Ve beyler yazdıktan sonra her kişi bir kişi, yani herkes bir kere bir yorumu sayılacak, bilginiz olsun. otuz kere yüz kere yazmanıza gerek yok. Bunu da söyleyeyim. Ama aile fertlerinizden telefonu alırsınız ya da yan hesabınız vardır. Öbür hesaplardan da çekilişe katılırsınız. Ya da akrabalarınıza, ailenize ya da ne bileyim arkadaşlarınıza, pes oynayan arkadaşlarınıza atarsınız. Şansınız daha yüksek olur. Bilginiz olsun diyoruz. Ve farklı farklı hesap olmalarına dikkat edin.
Konuş artık.
Başka bir şey demiyoruz ve kontrol edeceğiz beyler. Hani en fazla ne bileyim yirmi tane falan hesap açılıyordur. Öyle beş yüz tane yorum falan bot basmayın. Bilginiz olsun, onları kontrol edip vereceğiz. Geçersiz sayılır. Şartlarımız bunlar beyler. YouTube hesabımıza abone olmak, Instagram'ınız ve katıldım diye yorum yapmak veya hesabı istiyorum ne bileyim herhangi bir yorum olur. Bilginiz olsun. Ondan sonra Kick adresimizde de yayında vereceğimiz için Kick adresimizi takip etmek. Ondan sonra Instagram adresimden de size ulaşmak için Instagram adresimizi de takip ederseniz seviniriz diyoruz. Ve artık oyunculara uzun lafın kısasına geçiyoruz. Oyuncularımıza tıklıyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Oyunculara gel. Oyunculara gel. Gel gel oyunculara gel. Maşallah. Şimdi şöyle görüyorsunuz beyler. Hemen
Anam, anam, anam! Şu güzelliğe bak!
kartlar dönmeç mönmeç yapıyor. Beyler Cannavaro Baresi, Iker Casillas, Luis Suarez, David Villa ve Galatasarayların gözde bebeği Leroy Sané. Bombacı bir. Bak, bombacı bir baba. Şimdi William Saliba, Makelele, Daniel Van Buyten, Edgar Davids, Franz Beckenbauer biraz defansa ağırlıklı bir hesap. Şöyle gördüğünüz üzere Eden Hazard, Fernando Torres, Silvestre, Gareth Bale iki bombacı oldu. Hadi Gareth Bale beleş diyelim. Frank Lampard, Serge Gnabry, filan Darwin Núñez, Lionel Messi, Christian Abbiati, David Beckham, En-Nesyri var. Beyler Frank Ribery, Maradona, sonra Nwakaeme ve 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 görüyorsunuz Rafa Silva.
Yakın kalbine gözyaşını sildi.
İki bombacı etti beyler. Görüyorsunuz Costa Curta'mız, Andres Iniesta'mız. Beyler bu kadroyu alan kişi rezerv konusunda şanslı. Süper Lig oyuncuların çoğu var. Yani rezervi güzel. Bir de bunu ilk on bire koyalım. İlk on birde görün ki daha gönlünüz ferah olsun diyoruz. Ve ilk on bire doğru geçiyoruz. Şimdi takımım dedik. Oyun planı dedik. Şimdi şöyle Casillas ile başlayalım. Casillas'ımız tamam. Osimhen'imiz tamam. Beyler Osimhen'imiz de var yani. yüz yedi Osimhen. Normalde yüz üç de. yüz yedi oluyor. Silvestre'miz tamam. Eden Hazard'ımız tamam. Yanar. Ruud van Nistelrooy tamam. Baresi tamam. Cannavaro tamam. Beyler şimdi sağ beke de Costa Curta'mız gelecek hemen. Gördüğünüz üzere Costa Curta'mız da var. Şöyle Gnabry mi? Gnabry dedik saniye lan. Sakin ol Azim.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Şimdi Luis Suarez'imiz var. David Villa'mız var. Ondan sonra Torres'imiz var. Van Buyten'imiz ve Ve Tony Adams'ımız ve defansif orta sahada Edgar Davids'imiz bile var. Beyler görüyorsunuz. Şimdi her neyse devam edelim. En-Nesyri'miz, ondan sonra Beckenbauer yeter artık kardeşim. Defans atmayacağım. Şöyle orta sahada da De Bruyne'ümüz görüyorsunuz. Şimdi ise Makalele'miz var. Beyler. Burada Vitor ama Christian Abbiati'miz var. Böyle Beckham'ımız var. Vitor Baia'mız var. Boşluk kollayan Lampard'ımız var. Anthony Nwakaeme var. Maradona var. Görüyorsunuz. Iniesta'mız var. Evet, evet. Buradan ise geriye kalan Gareth Bale'ımız var. Burada N'Golo Kante'miz de varmış. N'Golo Kante'yi de alırız. Görüyorsunuz beyler. İlk hesaba göre, ilk hediye hesabımıza göre güzel. Yoğun ilginiz olursa, yoğun isteğiniz, yoğun arzunuz olursa ben bu skalayı yukarı doğru çıkaracağım. Bilginiz olsun. Sadece ilk hesap hediye ettiğimizde sizler ilginiz veya hoşunuza gidecek mi diye bir beyler denemeç. Yani şey yapacağız. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Bu arada şöyle hesabımız gerçekten ilk on biri, hani bazı bedavalar var evet, ama şöyle Luis Suarez, Osimhen gibi ikilisi ya da David Villa ikilisi gerçekten Torres, bak Torres de var, gerçekten güzel. Yani şimdi bu ilk on biri yeni eFootball iki bin yirmi altıya başlayanların çoğu biraz zor kuruyor. O yüzden hani aslında direkt hesap kurulu bir şekilde geliyor. Müthiş bir hesap bence. Yani burada Epic çıkardığınızda sileceğiniz oyuncular bile var. Hani burada Piotr de silebilirsiniz. Bir sürü oyuncu var gördüğünüz üzere. Yani rezervi de biraz güzel ve dayanıklı diyoruz. Beckham, Ronaldo bile var ya. Şuna baksana, Ronaldo bile var. Ronaldo. Yanar. Gördüğünüz üzere beyler hesap bence on numara bir hesap. Hani Gnabry'i falan alırız. Darwin Núñez'i alırız. Bunu nasıl aynı anda çıkarmış lan Gnabry ve Darwin Núñez? Neyse o önemli değil. Burada Anthony, o Rafa Silva'yı nasıl almadık oğlum? Bu Rafa Silva'dan. Ablacım Rafa Silva, Rafa Silva.
Ama diğer
Ablacım Rafa Silva diyorum.
Sana ben ezelden.
Orta sahada iki tane boşluk kollayan var lan. Bir dakika. Birisi verimli kanat ama çaktırmayın, o da boşluk kollar. Beyler görüyorsunuz orta sahada iki tane bombacımız var. Daha forvette de Gareth Bale'ımız var. üç bombacı. Yani üç bombacılı müthiş bir hesap beyler.
Yani umarım çok isteyene çıkar, umarım hak edene çıkar diyoruz. Böyle hesap hediyelerini de beyler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, videomuza like atın. Devamı gelecek beyler. Ben skalayı yukarıda tutacağımı söyledim. Her zaman artar bu skala. Yani her zaman artar dedim de yani on beş bin liralık hesap hediye ettiğim videosu çekmeyiz. Merak etmeyin, öyle bir video yok yani. Artacak sadece. Hani oyuncular bombacı sayısı artar, ne bileyim epik sayısı artar. Bunlar artar yani. Hesap değeri artmaz diyoruz beyler ve bu hesabı ne zaman açıklıyoruz? Onu da söyleyelim. Beyler bu hesabı, bu video yüksek ihtimalle çarşamba gidecek. Haftaya çarşamba yayında sabah açıklayacağız. Bilginiz olsun beyler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.